Şimdi doksan dokuz yılında B ülkesinde, B ülkesi burası, doksan dokuz yılı yuvarlak olan, yani şurası. Ee, kız öğrenci sayısı üç yüz kırk olarak verilmiş. Kız, bizim oranımız belli. Kız erkek oranı ile erkek kız öğrenci oranı ile erkek öğrenci oranı bizde, e, sıfır seksen beş ve kız öğrenci sayısı verilmiş. üç yüz kırk bölü E eşittir sıfır seksen beş. Şurası da beş olacak. sıfır seksen beş olarak biliniyor. Neyi soruyor? Erkek öğrenci sayısını soruyor. Ee, gördüğünüz gibi sıfır seksen beşe yer değiştirmesi lazım. E eşittir üç yüz kırk bölü sıfır seksen beş. Ee, aslında görünüyor seksen beş ile üç yüz kırk arasındaki ilişki. Hemen şöyle yapıyorum. üç yüz kırk, iki tane sıfır ekliyorum buraya. Burayı da seksen beşi de, e, virgülünden kurtarıyorum. üç yüz kırk ile seksen beş sadeleşir. seksen, yüz altmış, üç yüz yirmi, üç yüz kırk dört tane. iki de sıfırımız var. Yani dört yüz tane de erkek öğrenci vardır diye söyleyebiliriz. Doğru cevap B şıkkı.